Herkese merhaba arkadaşlar. 9 Ekim'de Deontay Wilder Tyson Fury maçı var. Maç öncesinde boksörlerle ilgili analiz, yorum ve açıklamalarım oluyor. Özellikle de Deontay Wilder Tyson Fury maçları geniş kitlelere hitap ediyor. Deontay Wilder'ın son zamanlarda Tyson Fury'e olan öfkesi, kızgınlığı gittikçe büyüyor. İnsanlar da Deontay Wilder'ın nasıl bir performans sergileyeceğini boks hayranları merak ediyor. Tyson Fury'ye gelince önce bir Tyson Fury ile ilgili konuşacağım. Sonra Deontay Wilder'a geçeceğim. Önce şunu söyleyeyim. Tyson Fury gerçekten çok yetenekli, çok akıllı, çok zeki bir boksör. Özellikle de 12 round boyunca ring içerisinde bilinci açık ve rakibini belli bir rounddan sonra özellikle de 7. 8. roundlarda rakibinin tam yorulduğu anlarda rakibine psikolojik baskı yaparak yaptığı hareketlerle, kullandığı cümlelerle onu düşürmesini, geri düşürmeyi bilen zeki bir boksör. Tyson Fury, Deontay Wilder maçlara baktığımızda ilk maç berabere, ikinci maç Tyson Fury'nin üstünlüğüyle sonuçlandı. Ama şu bir gerçek, Deontay Wilder performans olarak iyi bir dönemde olduğu için Tyson Fury ile iyi mücadele ediyor. Ama performans olarak kendini gösteremediği için doğal olarak da maçı kaybediyor. İkinci maçta olduğu gibi. Deontay Wilder Tyson Fury maçların enerjisi çok yüksek oluyor. Bunun da sebebi bol yumruklu geçiyor, çekişmeli geçiyor bu iki boksörün maçı. Tyson Fury'de şöyle bir özelliği var Tyson Fury'nin. Oturmuş bir boksu var. Belleri 12 round boyunca durmuyor. Vücut fetlerini iyi kullanan, mesafede çok iyi dövüşebilen bir boksör. Özellikle de belleriyle karşı rakibinin yumruğunu çok iyi boşalıyor ve yumruklardan kaçışları gerçekten mükemmel ve 12 round boyunca maçtan kopmuyor. Konsantre, dikkati yerinde ve refleksleri çok iyi bir boksör Tyson Fury. Deontay Wilder bu şekilde bir boksörü nasıl yenebilir? Biraz da bundan bahsedeceğim. Öncesinde şunu söyleyeyim. Tyson Fury'nin Deontay Wilder üzerinde fizik olarak kendisini gerçekten fiziğini çok iyi kullanıyor. Deontay Wilder'ı fiziğiyle eziyor, yoruyor ve zaman zaman da bunu boksu takip eden insanlar da zaten bunu söylüyor. Fizik üstünlüğünü çok iyi kullanıyor Tyson Fury. Deontay Wilder da onun kendisini ezmesine izin veriyor. Aslında onun o bastırdığı zaman ona müsaade etmemesi lazım. Biraz daha dik durduğu zaman onu bastırma şansı yok. O önünde eğildiği zaman Tyson Fury de ne yapıyor? Yukarıdan bastırıyor. Bir nevi ezmiş oluyor, yormuş oluyor onu. Bu yüzden de belli bir rounddan sonra Deontay Wilder doğal olarak performans olarak düşüyor. Buna çok dikkat etmesi lazım.
Deontay Wilder'ın Tyson Fury'e karşı üstünlük sağlaması için şu bir gerçek. Dersine çok iyi çalışacak. Dersine çok iyi çalışacak. Kesinlikle Tyson Fury ile mesafede oynamayacak. Orta distansta oynamayacak. Prese dayalı boks yapacak. Belleriyle Tyson Fury'nin üzerine gidecek ve Tyson Fury'nin, örnek vereyim, onu kandırıp yattığı yere yumruk atacak. Bunu bir kez yaptı. Sırtının üzerine düşürdü. Özellikle de 10. round ilk maçta izleyin. 10. round sol aparkatını vurdu. Tyson Fury sırt üstü yere düştü. Deontay Wilder'ın özellikle de aparkat ve kroşelerini artık kullanması gerekiyor. Bunları vurması gerekiyor. Hep direkt bir de olduğu yerde durmaması gerekiyor. Ayakları hareketli olması gerekiyor. Belleri mutlaka oynaması gerekiyor. Özellikle de örnek vereyim, Deontay Wilder'a karşı Tyson Fury ile karşı karşıya geldiğinde mutlaka bellerini aynı Tyson Fury gibi oynatması gerekiyor. Boks aslında bir kopyadır. Karşı rakibini kopyalarsan doğal olarak ona yaparsa sen de aynısını yaparsan sen de yumruk yemezsin. Bunu zaman zaman yapması gerekiyor ama bunları yapmıyor. Olduğu yerde sabit duruyor. Beller oynamıyor. Sadece duruyor duruyor. Bir anda atağa kalkıyor. Zaten Tyson Fury'nin atak yapacağını anlıyor. Çok belli ediyor. Rakibini kandırmıyor. Bu yüzden de Tyson Fury'e karşı bu şekilde galip gelmesi imkansız. Mutlaka ve mutlaka Deontay Wilder'ın Tyson Fury'e feint yapması gerekiyor. Feint yapıp onu kandırıp dediğim gibi sol aparkatlarını, sol kroşelerini, sağ kroşelerini de vurması gerekiyor direklerin yanında ki Tyson Fury'yi yenebilsin. Özellikle Tyson Fury'ye prese dayalı boks, boğucu boks yapması gerekiyor. Kondisyonunu zirve yaptırıp boğucu boks, yani 12 round boyunca kendisini yumruk atacak pozisyonda çalışması gerekiyor. Eğer nefesine güvenirse 12 round yumruk atar ama güvenmezse buna cesaret edemez. Örnek vereyim, 5, 6, 7. round normal oynar, 8-9'dan sonra başlar. Boks aslında hep bir taktik. Şunu da yapabilir. 5, 6, 7. roundlara doğru örnek vereyim normal bir performans sergileyebilir ama 8, 9, 10, 11 Tyson Fury'yi boğarsa ama ona kadar çok fazla puanlarda geride kalmaması gerekiyor. 8-9'dan sonra da bu şekilde bir performans sergileyebilir ve Tyson Fury ancak böyle üstünlük sağlar ama orta distansta Oynadığı sürece, distansta boks yaptığı sürece Tyson Fury ile ben Deontay Wilder'ın bu maçı kazanacağını zannetmiyorum. Ama dediğim gibi prese dayalı boks yaparsa, kondisyonu da iyi olursa Deontay Wilder Tyson Fury'yi yenebilir. Çünkü şunu söyleyeyim, yenilmeyecek bir boksör değil Tyson Fury. Ama boksta şu var arkadaşlar, vazgeçmeyen kazanıyor. Tyson Fury'de de vazgeçmiyor. 12 round boyunca mücadele ediyor, savaşıyor ve rakibini dediğim gibi yani psikolojikmen etkilediği için rakiplerine karşı galip gelebiliyor Tyson Fury. Deontay Wilder'ın ayaklarını, dediğim gibi ayaklarını, bellerini, aparkatları, kroşeleri, yani kısa aparkat kroşelerini çok iyi vurursa Tyson Fury'den bu şekilde maçı alabilir. Ama dediğim gibi bunları yapmazsa Tyson Fury karşısında işi zor. İşi çok zor çünkü mesafeyi çok iyi ayarlayan bir Tyson Fury var. Refleksleri çok iyi. Rakibinin ne zaman nasıl ona teslim olacağını çok iyi biliyor. Onu bekliyor. Örnek vereyim, fırsatını bulduğu zaman rakibine yumruk vuruyor. Özellikle de feint yapıp Tyson Fury'e çok iyi sol kroşelerini, özellikle de sol kroşelerini, örnek vereyim sol aparkatlarını çok vurması gerekiyor. Örnek vereyim, kandırıp aynı Canelo Alvarez nasıl yapıyor? Sağını göstertiyor, sol aparkat vuruyor. Sağını göstertiyor, sol kroşe vuruyor. Bunları çok yapması gerekiyor. Mutlaka örnek vereyim, Tyson Fury'e şunu anlaması gerekiyor. Sol attığında nereye kaçıyor? Örnek vereyim, soluyla atar gibi yapıp kandırıp yattığı yere yumruk atması gerekiyor ki onu yakalasın. Bunu yaptığında da zaten gördük. Çok güzel işler çıkartıyor. Ama dediğim gibi karşısında 12 round boyunca bilinci açık bir Tyson Fury, vazgeçmeyen bir Tyson Fury, düştüğünde kalkmasını bilen bir Tyson Fury var. Bu maçta aynı bu hatayı Anthony Joshua da yaptı Alexander Usyk'e karşı, maçı kaybetti ve sonrasında emin olun bu maçı izlediğinde atak yaptığında Usyk'e, örnek vereyim, Joshua nasıl vuruyordu? Eğer o şekilde ataklarına devam etseydi ard arda ikili üçlü ataklarına belki Usyk'ten maçı alacaktı ama yapmadığı için, yanlış dövüştüğü için, Usyk'i beklediği için, orta distans oynadığı için maçı kaybetti. Aynı şekilde Tyson Fury, Deontay Wilder 3. maçta Tyson Fury'yi beklerse, ona ayak uydurursa zaten Tyson Fury'nin en büyük özelliği Rakibini kendine uydurmak ve ondan sonra da işi çok güzel götürmek. Bence buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Deontay Wilder'ın kesinlikle Tyson Fury'e uymaması gerekiyor. Kendi boksunu, kendi istediği boksu yapması gerekiyor ki ona karşı galip gelsin. Yoksa üçüncü kez yenilir ve bu kez de artık söylenecek daha söz olmaz. Deontay Wilder açısından ikinci bir yenilgi ona çok büyük hayal kırıklığı olur. Çünkü bu maçı çok istiyor. Bu maç için çok öfkeli. Bu maç için çok kızgın. İnsanlar merakla Deontay Wilder'ın maçı var. Arkadaşlar bir de yani şunu hiçbir zaman yapmayın. Bir boksörü bir maçla yok saymayın. Bir maçla da örnek vereyim. Kazandığı zaman yani ikinci maçta tekrar alacak diye bir şey yok. Bir kez kazandığı zaman diğerinde kaybedebilir. Örnek vereyim. Andrew Joshua ilk maçta yendi. İkinci maçta kaybetti. Usyk şimdi ilk maçta yendi. Zirveye oturdu. Belki ikinci maçta kaybedecek. Doğal olarak artık dediğim gibi Joshua'yı konuşacağız. Aynı şekilde Tyson Fury Deontay Wilder ilk maçında örnek vereyim, maç son roundda Deontay Wilder vurdu, sırt üstü yattı. Bu maçı örnek vereyim, Deontay Wilder'a verselerdi Tyson Fury kötü bir boksör mü olacaktı? Yok. İkinci maça gelince ikinci maçta kazandı. Ama üçüncü maçta işte merak konusu üçüncü maç. Bakalım Tyson Fury de eski rakibiyle, pardon, Deontay Wilder eski rakibiyle çalışıyor. Hocası o. Bakalım ona neler kattı. Ayaklarını biraz daha çabuklaştırdı. Bakalım bunun katkısı olacak mı? İkinci maça göre Deontay Wilder'da ne gibi değişiklikler göreceğiz? İlk maçta fena değildi Deontay Wilder. Onu söyleyeyim. Ama ikinci maç çok kötüydü. Üçüncü maç bakalım nasıl bir Deontay Wilder hayranların karşısında olacak. Şimdilik maç öncesinde yaptığım analiz bu şekilde arkadaşlar. Belki bana zaman zaman katılmayan arkadaşlar olur. Onu da yorumlar kısmında belirtir. Ben de oradan kendisine bir cevap veririm okuyup. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Unutmadan eğer videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.